Güzel bir an için birlikteyiz. Allah hep böyle güzel anlar için bizi bir araya getirsin. İlimizde çok güzel şeyler oluyor hakikaten. Halkımızın desteğiyle, devletimizin herhangi bir katkısı olmadan memleketimizde, ilimizde camiler yapılmaktadır. Şunu söyleyebilirim, belki bazı insanlar bilmeyebilir. Yapılan camilerin tümü vatandaşlarımız tarafından yapılmaktadır. Devletin veya bizim valiliğin herhangi bir birimin özel bir katkısı falan yoktur. Hayırsever vatandaşlarımız yıllardır gönüllerini ve imkanlarını ortaya koyarak memleketimizde camiler yapılmaktadır. Bazen yanlış bilgiden kaynaklanan eleştiriler yapılıyor. Bu kadar camiye ne gerek var? İşte devletin imkanları buraya gidiyor. Hayır. Nerede al bayrak dalgalanıyorsa orası emin bir beldedir. Türk beldesidir, Müslüman beldesidir, bağımsızlığımızın sembolüdür. Hem bayrağımız hem minaremiz. Bir yere gittiğimiz zaman eğer minare görüyorsak tamam, burası gidilebilecek bir yerdir diyoruz. Müslüman beldesi diyoruz. Nerede bayrağımız sallanıyorsa orası bağımsız Türk yurdudur diyoruz. Allah bayrağımızı indirtmesin, ezanımızı susturtmasın. Milli ve manevi değerlerimizle birlikte yürüyeceğiz. Bizim başka bir çaremiz yok. Hem dinimizi muhafaza edeceğiz, inancımızı koruyacağız. Hem de milli kimliğimizi, Türk kimliğini koruyarak yolumuza devam edeceğiz. Biz ancak ülkemizi bu iki değer üzerinden götürebiliriz. Bu iki değerden, bu iki sütundan birisi çökerse Allah korusun bu milletin istikbali tehlikeye girer. Onun için çocuklarımızı yetiştirirken, kendimizi de yetiştirirken bu hususa dikkat etmekte fayda var.
Ömrünü bitirmiş idi. Yıkım kararı vardı camimizin. Şimdi daha geniş, daha güzel, kadimle hadisi, moderni buluşturacak güzel bir cami yapma hususunda hep beraber düşündük. Sayın Valimizin de tensipleri, olurlarıyla bu hale getirdik. İnşallah ümit ediyoruz ki en yakın zamanda mahallemize, şehrimize güzel bir yapı kazandıracağız. Malumunuz camilerimiz Allah'ın en sevimli mekanlarıdır. Yeryüzünde Cenab-ı Allah ifadesiyle Peygamber Efendimizin diliyle söylersek, yeryüzünde cennette dolaşmak arzusundaysanız Allah'ın yeryüzündeki mescitleri Allah'ın cennetidir. O vesileyle bizler de bu cami inşaatında yaparken hem dünyamızı hem de ahiretimizi mamur etme hususunda elimizden gelen gayreti göstereceğiz.